Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün size harika bir çalışmayla geldim. Gördüğünüz gibi sizlerle bugün bu güzel büstiyerin yapımını çalışacağız. Şu an moda, genç kızların hepsinin böyle sevdiği bir model. Ben de evde kendiniz de yapabilirsiniz. Benimle beraber de örebilirsiniz. Gerçekten çok kolay. Çok kolay, zorluğu yok. Arkası da böyle iple bağlanıyor. Ben şimdi bugün bunu kırmızısını çalıştım. Bugün mavi iple çalışacağım. Benim ipim ince olduğu için arkadaşlar ben iki kat ip kullanacağım. Ama siz isterseniz kalın iple de yapabilirsiniz. Videomuzun yapılışına, yani büstiyerimizin yapılışına geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, sıradaki videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarıma da like edip yorum yazarsınız, beni mutlu etmiş olursunuz ve kanalım büyür, sizlere daha güzel çalışmalar sunma hevesim daha da artar ve büstiyerimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, söylemiştim ben iki kat mavi ipten yapacağım. Siz isterseniz kalın ip götür alabilirsiniz ya da ince iple isterseniz daha ince örebilirsiniz. Ben kalın iple ve 3 numaralı tığla çalışacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektim. Şimdi arkadaşlar birinci değil, bakın bu değil, ikinci zincirimden, yani buradan her zincirime batarak sık iğneler yapacağım. Bu model sık iğneyle yapılıyor. Başka bir işlem yok bu modelde. Her zincire batarak sıra sonuna kadar sık iğneler yapacağım. Çok kolay bir model. O kadar da güzel.
Şimdi modaya genç kızların favori modalarından olmuş. Ben de pahalısını para verip alana kadar bir iple bir tanesini yapıyorum. Bir ipi iki kat katlarsınız ya da kalın iple yine de yaparsınız. Şimdi arkadaşlar sona geldim. Bir zincir çektim. Dönüyorum. Her yuvadan batarak yine sık iğneler yapacağım sıra sonuna kadar. En son. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar bakın buradan bir sık iğne daha yapıyorum ve buradaki yuvadan bir sık iğne ve burası zincir çektiğim yer arkadaşlar. Görüyorsunuz ipim de burada duruyor. O zincir çektiğim yerden tüm ilmeklere batarak sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Yani tüm zincirlere batarak sonuncu. Evet. Bakın böyle bir şey oldu. Şimdi buradan bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bakın tüm yuvalara batarak sıkı iğne ile devam ediyorum. Her yuvaya bir kere batarak. Evet. Başa geldik. Hatırlarsanız burada dönmek için iki tane sık iğne yapmıştım. Şimdi o iki sık iğnenin arasındaki ilmekten tam tepesinden arkadaşlar, tam tepesinden bu yuvadan 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı yuvaya 3 tane sık iğne yaptım ve yine sıra sonuna kadar devam ediyorum sık iğnelerime.
Evet, sonuncu. Evet. Yine burada bir zincir dönüyorum. Ve yine tüm yuvalara batarak sık iğneler yaparak tepeye kadar geleceğim. Biraz da bu şeye benziyor arkadaşlar. Hani patik için tabanlık yapıyoruz ya, tepelerde arttırma yaparak. Biraz da ona benziyor. Bir taraflı artırıyoruz ama. Şimdi sıra sonuna kadar, yani tepeye gelene kadar ördüm. Buraya 3 tane aynı yuvaya yapmıştık. Bir tanesini ördük. İkinciden yine 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı yuvaya 3 tane ve devam ediyorum. Yine sıra sonuna kadar. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu tepelerde 3 arttırma yapıyoruz. Ya 3 sık iğne yapıyoruz. Biri bu tarafa, biri bu tarafa, tam ortadakinin tepesinden her seferinde 3 sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gidiyoruz. Böyle her seferinde burada 3 tane arttırarak istediğimiz ölçüye gelene kadar örüyoruz. Ben şimdi bunu kamera arkasında örüp döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bitirdim. Söylediğim gibi 10 tane zincir çektim. 10 tane zinciri 2 sefer ördüm. 3. seferde dönerek her seferinde burada tepelerde 3 ilmek artırarak istediğim kadar, yani bu ölçü bana lazımdı. Bu ölçü siz daha büyük istiyorsanız bu sıraları artırıp daha büyük yapabilirsiniz. Bana bu kadarı yeterli. Şimdi arkadaşlar bu kenarlarına burada gördüğünüz gibi kenar işleme yapacağız. Şimdi burada bitirdik arkadaşlar. Maksat burada tepede bitmesi. Onun için de burayı siz isterseniz buraya da yapabilirsiniz ama ben burayı istemedim. Yani kenarlar bir tek içeriye bakan, yani bu orta tarafta olacak. Kendinizden siz de bir şeyler katabilirsiniz. Şimdi buraya bir zincir çektik.
Yine yuvalardan iki tane sık iğne yaptım. Çünkü burası birleştirecek yerimiz. Bir zincir çekiyorum. Bakın bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi sarıyorum. Aynı yuvadan ikili trabzan yapıyorum. Yine tığıma sarıyorum. Aynı yuvadan yine bir trabzan yapıyorum. Bir daha sarıyorum. Aynı yuvadan yine bir trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya 3 tane trabzan yaptık. 1, 2, 3. ilmeğimizden sıkı iğne ile birleştirdim. Buraya bir zincir, tığıma doluyorum. Aynı yuvaya bir trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya ikinci trabzanımı yapıyorum. Aynı yuvaya üçüncü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. yuvadan sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın böyle bir kenar oluyor. Bu yani gösterdiğim gibi sıra sonuna kadar, yani tepeye kadar gelelim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın tepeye 3 ilmeğimiz kaldı. Burada yine bir zincir çektim. İpimi doluyorum. Aynı yuvaya trabzan 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3 ve tepeye sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın böyle. Şimdi buradan arkadaşlar zincir çekeceğiz. Zincirlerimizi uzun çekelim arkadaşlar. Yani ne kadar uzun o kadar yani iyi. Çünkü kısa gelirse böyle düğüm oluyor devam ettirmek. Ama uzun gelirse istediğimiz ölçüyü alıp uçlarından kesebiliriz. Buraya şimdi böyle sayı vermeyeceğim. Ben 1 metreye yakın zincir çekmeyi düşünüyorum. Böyle uzun bir zincir çekin. Böyle devam edecek zincirlerimiz. Sonra ikisinin birleşmesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben zincirlerimi çektim. Şimdi buradan kesiyorum. Ve ipimi çıkarıyorum. Bakın böyle uzun zincir çektim. Ben önceden şimdi bunu buradan alalım.
Ben önceden diğer tarafını da yapmıştım arkadaşlar. Bakın iki tane böyle zincirleri de burada. Şimdi ne yapacağız? Bunları birleştireceğiz. Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bakın arkadaşlar, bunu alıyorum. Bakın bu kenar yaptığımız taraftan değil, buradan köşeden batarak buraya ilmeğimi sabitliyorum. Ve buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hatta 15 yapalım. 10 yeterli bence. Tamam, yeterli 10 tane. 10 tane zincir çektim buraya. Bu modelde arkadaşlar dikiş yok. Dikişsiz. Hepsi örgüyle. Bir tane de fazladan çektim. İkinci zincirimden sıkı iğneler yaparak tüm zincirlerden devam ediyorum. Hepsine teker teker batarak böyle sıkı iğneler yapacağız. Böyle. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Bakın bütün zincirlere batarak şimdi buradan <coughs> pardon, gıcık tuttu yine. Bakın aşağıdaki bu kenar ilmeklerden batarak sık iğneler yapıyoruz. Buralardan hepsinden teker teker buraya kadar sık iğne yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar böyle sık iğne yaparak tam ortaya geldim. Arkadaşlar siz isterseniz burada mesela 3 tane zincir çekip öyle birleştirebilirsiniz. Böyle aralıklı kalmasını ben sevmediğim için ben direkt böyle birleştireceğim. Şimdi Bakın buraya kadar geldik. Sıra sonuna kadar. Şimdi bu diğer ördüğümüz aldım ve sık iğne ile buraya birleştirdim. Ve buradan yine devam ediyorum. Her ilmeğe batarak, her ilmeğe derken burada kenar olduğu için mesela bir buradan bir aradan, bir buradan bir aradan, böyle sıra sonuna kadar sık iğneler yapacağım. Ay pardon. Bakın böyle sıra sonuna gelelim. Bir daha görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada yine bu tarafta yaptığımız gibi 10 tane zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bir tane de fazladan çekiyorum ve dönüyorum. Yine de arkadaşlar öbür sırada yaptığımız gibi her zincirden batarak sık iğneler yapacağız. Böyle her zincirden batarak sık iğneler yapacağız. Böyle. Ve son zincirimize de batalım. Son zincirimize de battık ve yine Bu sırada sık iğnelerle geldiğimiz yerden yine yuvalar görünüyor zaten. Buralardan sık iğne örerek devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar arkadaşlar. Sıra sonuna kadar, yani buraya kadar sık iğne yapıyoruz. Bir zincir geri dönüyoruz. Buraya kadar sık iğne yapıyoruz. Bir zincir geri dönüyoruz. Buradan göstereyim. Bakın burasını örüyoruz. Siz burayı istediğiniz kalınlıkta örebiliyorsunuz. Bana bu kadar yeterliydi. İstediğin daha uzun da örebiliyorsunuz. Şimdi ben burayı birkaç sıra ördükten sonra dönüp son işlemlerini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben burayı da ördüm. Şimdi buradan ipimi keseceğim. İki iple örmenin dezavantajları arkadaşlar bu. Şimdi buradan ipimi kesiyorum ve çıkarıyorum. Buradan da güzelce sağlamca düğümleyelim ki sonradan açılma falan olmasın. Evet, sonra bir ipi ben içerilerde tığla saklarım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu ters yüzüne çeviriyoruz. Böyle katlıyoruz. Bakın buradan uzun yapmıştık ipleri. Bu ipleri tığla bakın böyle çarpı olacak şekilde bu köşeden buraya geçiriyorum. Böyle. Bu tarafı da buradan geçiriyorum. Evet, böyle. Şimdi bakın bu tarafa geçirdiğimi buradan tam ortadan geçiriyorum yine. Böyle. Şimdi bunu buradan yine tam ortadan Geçirdik. Böyle ve buradan tam sondan ayakkabı bağcığı bağlar gibi böyle. Bunu da bu köşeden pardon. Evet, geçirdik. Şimdi bu ayarlamaları yapalım ki burada çarpı arkada, yani çarpı olacak. Buradan da şimdi burasını biraz uzatalım. Daha uzun olsun diye. Çünkü yeteri kadar uzunlukta yapmışız. Evet, böyle. Ve buradan da güzelce bir düğümleyelim ve bakın arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Böyle. Yapılışı da çok kolay. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.